Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve ala alihi ve sahbihi. Meta tenkattu tevbetu fi hakkı külli ferdin min efradin nas. İnsan fertlerinden her bir fert için tevbe ne zaman kesilir? Kapanır yani. Bismillahirrahmanirrahim. İnneme tevbetu alallah. Allah'a dönme, Allah için tevbeyi kabul etme vakti. Lillezine ya'melûne sû bi cehaletin. Cehalette kötülük işleyenler için tövbenin vakti. Sümmetubune min karibin. Yakın, yakın vakitte tövbe, yakında yani kısa vakitte, yakın vakitte hemen tövbe ederler. Bu kişilerin tövbesi fevlâke yetûbullahu aleyhim. Allah-u Teala bunların tövbesini kabul eder. Yani suç işleyip de hemen peşinden kısa bir zaman sonra, belki de rivayetlere göre altı saattir tövbe ederse, o da olmamışsa ölmeden evvel, demek ki yakında deyince, yakın deyince ölümden öncedir. Ölüm gelmeden evvel tövbe ederse fevlâke yetûbullahu aleyhim, Allah onun tövbesini kabul eder. Ve kânallâhu alimen hakim. Allah alimdir, hakimdir. Bilir. Cehaletle işlenen şeyler yani sudur, masiyet, masiyettir. Yani onlar Cenab-ı Hak o cehalet işlenen şeyi affediyor. Tövbe ederse. Hadis-i şerifte işte küllü men mâ kâne kablel mevt fe karibun. Ölümden evvel olan her şey yakın, yakındır yani. Demek ki ölüm gelmeden evvel bu ayet-i kerimeye göre sümetûbüne min karibin. Yakında tövbe ederler demek yani ölümden evvel tövbe ederse. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnne Allah yakbalu tevbetel abdi mâ lem yugargır. Gargara haline, boğaz, can boğazı gelmedikçe Allah Teala kulun tövbesini kabul eder. Bu hususta şerifte çoktur. Ancak melekleri görürse ruh artık göğsünden geçip gırtlağına gelmiş, hulkuma dayanmışsa, artık gargara hali olmuşsa, ahiret perdesi açılmışsa bu durumda ona artık tevbenin faydası yok. Veleyset tevbetu lezine yamüsü seyyiat. Kötü işleyenlerin tövbesi yoktur. Hatta izâ hadara hadehumul mevt. Onlardan birine ölüm hazır olmuş. O durumda tövbesi yok. Kabul değil. Kâle inni tübtü l'an. Ben şimdi tövbe ettim diyor. E, Firavun tövbe etti. Kabul mü? Ya. Amentu. Ahmet bihi ben İsrail. Beni İsrail inandı. Allah'a inandım. Cevap geldi. El-an. Şimdi mi? Fakat asayte min kabli. Bunlar, bunlar böyle as olmuştu. Ve künte minel müfsidin. Fesat çıkarıcılardan olmuştu. O ana kadar etmedim tövbe. Ahiret yurdunu görünce tövbesi kabul değil. Peki dünya ömründe, dünya için tövbe ne zaman biter, kapanır? Yevme ye'ti bazı ayet Rabbik, Rabbinin bazı ayetleri gelir. La yenfe nefsen imanuha. Hiçbir nefse imanı fayda vermez. Öyle nefis ki lem tekün amet min kabulü, bundan ve iman etmemiş. Ev kesebet fi imanı hayır. Veyahut da imanında hayır kazanmamış. İmanlı olarak devam etmemiş. Ahiret, kıyamet alametlerini görünce iman etmesi ona fayda vermez. Bu hususta Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki la tekumu saatu, kıyamet kopmaz. Hatta tatlu'a şemsu min mağribiha. Güneş batıdan E, doğmadıkça. Feza talat batıdan doğunca güneş ve, ve ra'ahen nasu insanlar onu görünce amenu cemia ecmaun hepsi iman edecekler. Ezakeyne la yenfe'u nefsen imanuha. Ayet-i kerime işte hiçbir nefse iman fayda vermez orasıdır. Ayet-i kerime oraya beyan ediyor. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem işittik ki şöyle buyuruyordu. İnnallâhe fetah baben kablel mağrib kıbelel mağrib arduhu sebune amen. Littevbe. Cenab-ı Hak batı tarafından bir kapı açtı ki genişliği yetmiş senelik mesafe kadardır. Tövbe için bu kapıyı açtı. La yuğlaku bu kapanmaz hatta tatla şemsü mihun. Güneş o batıdan doğmadıkça. Tevbe kapısı kapanmadan evvel iman edilirse kabuldür. Onda şeytan da onu bekliyor. Güneşin batıdan doğduğunu görünce eyvah yandım mahvoldum diyecek. Ne oldu diyecekler onun avanesi. Tevbeyi bekliyordum o da kapandı. Mahvoldum diyecek artık. Feryat ufken edecek ama tabii ki iş işten geçmiş olacak. Tövbe etmeden ölenler ne olur peki? Ama dininde, itikadında muvahhid olan bir Müslüman tövbe etmeden günah işlemiş ölmüş. Bismillahirrahmanirrahim. Mevazînel kıst. Dost doğru adaletli teraziyi dikeriz. Liyemin, liyemil kıyamet, kıyamet günü için. Ve la tuzlem nefsün şeyen. Orada hiçbir nefis şeycik zerre kadar zulmedilmez. Ve kâne miskâle habbetin min hardelin. Hardal tanesi ağırlığınca ise o yaptığı şey eteyna biha onu getiririz. Ve kefa bina hasibin. Muhasebeci olarak biz yeteriz. Başka muhasebeci gerek yok. El veznu yevmeyizin hak. O gün vezin tartı haktır. Femen seklet mevazinuhu. Kimin mevzunatı, hayırları, iyilikleri ağır gelirse föylekümül müflihun. Onlar felah, kurtuluşa erenlerdir. Femen haffet mevazinuhu. Kimin mevzunatı da hafif gelirse onlar fevleke onlar ellezine hasiru enfusehum nefislerini husrana düşürmüşlerdir. Bimâ kânu bi ayetine yazlimun. Ayetlerimize zulmeder oldukları için nefislerini zulme düşmüşlerdir. Yevme te'ti kül nefsin tücadil an nefsiha. Herkes kendi nefsiyle mücadele ettiği halde gelecek. Tüveffa kül nefsin ma amilet. Herkes yaptığı şeyi her nefse kendi yaptığı şey verilecek. Ve hum la yuzlemun. Onlar zulmolmazlar. Yevme o günde yasturun nâsü eştâten yurav mâlûm. Herkes amellerini görmek için kabirlerinden kurup kurup çıkacak. Femen ya'mel miskâle zerretin hayran yara. Kim zerre kadar bir hayır işlemişse onun karşılığını görecek. Femen ya'mel miskâle zerretin şerren yara. Kim miskal zerre kadar ağırlığınca şer işlemişse onun karşılığını görecek. Men nukşel hesabı uzzibe. Kim hesapta tartışmaya tutturulursa, münakaşa edilirse onunla o azap edilecektir. Evet. Böylece demek ki amellerin karşılığı hesaba, hesaba çekilecek.
Eğer birinci derecede hasen, haseneler fazla gelirse bunlar Allah'ın izniyle cennete girecek. Cehennem bunlara dokunmayacak. İkincisi, iyiliklerinden kötülükleri eşit geldiyse bunlar bir müddet orada durulacak. Ta ki onların durumu açığa çıksın. Yani Araf, Araf ashabı deniyor. Bunlar bekleyecekler. Herkes cennete girdikten sonra ondan sonra bunların hakkında Cenab-ı Hak artık ya şefaatle bir şeyle bunların da cennete girmesini hükmedecek. Bunun hakkında ayet-i kerimede ve beynehuma hicabın, aralarında bir perde var. Ale arafir calun. Araf surlar üzerinde bir takım adamlar var. Yarufune küllem simâ. O cennetlikleri ve cehennemlikleri hepsini tanırlar. Enâdev eshabel cenneti. Cennetlikleri görünce onlara nida diyorlar. Esselamu aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Lem yedhuluha ve hum yatma'un. Daha henüz onlar cennete girmemişler ama bunlar da onlara tamah ediyor, arzu ediyorlar. Ah biz de onlar gibi olsak diyorlar. Eza surfet ebsâru tilka eshabin ashabin nar. Bir de bu Araf ashabının gözleri cehennemliklere çevrilince kâle diyorlar. Rabbena, Rabbimiz la tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Bu zalimler topluluğu bizi yapma. Yani böylece Allah'a yalvarıyorlar. Sonuçta udhulul cennete, cennete girin. La khafun aleyküm ve la entum tahzenun. Size korku yok. Siz mahzun da olmayacaksınız diye. Bunlar da Araf ehli de sonunda cennete giriyor. Üçüncü kısım günah üzere ısrar edip fuhşiyat, çirkinlik işleyerek ama imanlıdır, tevhid sahibidir, seyyesi çoktur. Bunların durumu da ne oluyor? Cehenneme gidecek diyoruz. Ama bunlar hakkında gene değişik şıklar var. Ya şefaat olur mesela. Allah-u Teala onun hakkında Efendimiz Aleyhisselam'a, diğer peygamberlere, meleklere, velilere, salihlere, sıddıklara, şehitlere izin verip bunun hakkında şefaat ettirebilir. Bu durumda şefaat neticesiyle cehenneme de uğramayabilirler. Veya cehenneme girerler, bir miktar kalıp günahı da yanık, ondan sonra şefaatler çıkarlar. Bunların durumu da Allah'ın dilemesine kalmıştır. Dilerse azap eder, dilerse bir vesileyle kurtarır. Hadis-i şerifte men kâle la ilahe illallah nefatü yemen minettehri yusibuhu kable zâke mâ esâbuhu. Evet. Yani kim kelime-i tevhidi söylemişse sonuçta o illaki bunun faydasını görecektir. Neticede Allah-u Teala onu kurtaracaktır. İşte o zaten cehennemden çıktığı zaman kafirler eyvah diyecekler. Keşke bizim de bu kadar bir imanımız olsaydı diyecekler. O zaman işte dinlerin hangi dinin hak olduğu anlaşılacak, anlayacaklar. Öbürlerin din olmadığı, batıl olduğu, sadece İslam'ın fayda verdiği anlaşılacak. Ama onu şimdi anlamak lazım, emir tutmak lazım.